Merhaba değerli seyirciler. Temiz bir kainatta yaşıyoruz. Tertemiz bir dünyada hayatımızı sürdürüyoruz. İnsanların kendi elleriyle kirletmeleri bir kenara bırakılırsa eğer, yaratılış açısından dünyamız çok temiz. Dağlar çok temiz, ormanlar çok temiz, denizler çok temiz. Dediğim gibi insanların kirletmeleri hariç. Uzaya bakıyoruz, uzay çok temiz, çok berrak. Her türlü kirden ve olumsuzluktan uzak. Kaydedildiğine göre bir günde iki yüz yetmiş beş veya iki yüz yetmiş milyon civarında yıldız doğuyor. Milyonlarca yıldız ölüyor. Küçük yıldızlar sakin biçimde, büyük yıldızlar süpernova patlaması diye anılan bir biçimde ölüyor. Fakat bunlar kainatımızı kirletmiyor. Şimdi kainattan veya evrenden kendi bedenimize bakalım. Bedenimiz de yaratılışça tertemiz. Kendimizin, kendi ellerimizle kendimizi maddi manevi bakımdan kirletmesi hariç elbette. Yaratıcı öyle bir sistem koymuş ki bedenimize. Hem kanımız temizleniyor dolaşım sistemiyle, hem vücudumuzda zararlı olan atıklar boşaltım sistemiyle en güzel bir biçimde devre dışı bırakılıyor. Bu sistemi, bu yaratılışı, yaratılıştaki bu güzelliği, düzenliği ve temizliği görmemek mümkün. Bedenimiz, anatomik yapımız tertemiz kılındığı gibi yaratılıştaki sistem itibariyle dünyamız tertemiz bir biçimde varlığını devam ettirildiğine göre rüzgarlar süpürge gibi süpürüyor, yağan yağmur ıslatıyor. Temizlik açısından bakıldığında dünyamız da tertemiz biçimde varlığını sürdürüyor. O halde bedenimizden dünyaya, dünyadan uzaya kadar bütün alem, bütün fiziki alem tertemiz bir yaratılışın, pirupak bir varlığın kendisi olarak görünüyor. Madem alemde, evrende, bütün mahlukatta bir temizlik ve temizlenme faaliyeti var. Elbette bu faaliyet Bu hakikat, bu keyfiyet yaratıcının Kuddûs olduğunu, temizleyici olduğunu gösterir. Yaratıcı Kuddüs'tür. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak kendisini Kuddüs ismiyle de tanıtır bizlere. Hem Haşr suresinin ilgili ayetinde hem de Cuma suresinin birinci ayetinde. Cuma suresinin birinci ayetinde Rabbimiz buyurur ki Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma. Göklerde ve yerde olan her şey onu tesbih eder, tesbih etmektedir. El-Melik, El-Kuddus, El-Aziz, El-Hakim. O Allah ki, o yaratıcı ki meliktir, her şeyin sahibidir. Aziz, sonsuz izzet sahibidir. Kuddus, sonsuz münezzehtir her türlü eksiklikten, kusurdan ve hakim, nihayetsiz hikmet sahibi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da Cenab-ı Hakk'ı Kuddus ismiyle takdis etmiş ve tesbih etmiştir. Hazreti Ayşe annemizden gelen rivayetlerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam rükû ve secdede bazen Kuddûsun, Sübbuhun, Rabbul melâiketi ve ruh diye Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve takdis eder. Dolayısıyla Cenab-ı Hak Kuddüs'tür. Müminlere düşen de onu takdis etmektir. Onu Kuddüs ismiyle anmak ve Kuddüs ismiyle ona teveccüh etmektir. Ve alemdeki, evrendeki bütün temizlik faaliyetinin onun Kuddüs isminin bir cilvesi olduğunu dikkate almaktır. Yine Bakara suresinde Rabbimizin ifade ettiği üzere melaike de Cenab-ı Hakk'ı tesbih ederken nahnu nusebbihu bihamdik ve nukaddisu lek. Ey Rabbimiz, seni tesbih ediyoruz biz, seni takdis ediyoruz diye Cenab-ı Hakk'a tesbihlerini ve takdislerini arz etmişlerdir. Bize düşen de insan olarak Cenab-ı Hakk'ın Kuddüs ismiyle de anmaktır. Ve kainattaki bu temizlik faaliyetini, temizleme faaliyetini ya da hakikatinin onun Kuddüs isminin bir cilvesi, bir tecellisi olduğunu dikkate almaktır. Ve elbette biz bize düşen boyutuyla da temizliğe dikkat etmektir. Elimizden geldiğince temiz, pak, pirupak olmaya çalışmaktır. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda.
Maddi anlamda elbette olumsuzluklardan, kirlerden kendimizi arındırmaya çalışmalıyız. Manevi bakımdan ise günahlarımızdan, kusurlarımızdan Cenab-ı Hakk'a tövbe ederek günahlarımızdan temizlenmeye çalışmalıyız. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde, hepimizin bildiği çok meşhur bir hadisinde şöyle buyurur. En-nezafetu minel iman. Temiz olmak, pak olmaya çalışmak imandandır. Mümin temizliğe dikkat edendir. Hangi temizliğe? Temizliğin bütün çeşitlerine, bedeni anlamda, zihni anlamda, kalbi anlamda, manevi anlamda temiz olma hassasiyetini gözeten, temiz olmaya çalışan insandır. Eğer biz günahlarımız, hatalarımız dolayısıyla manevi bakımdan kirlenirsek ki günahlardan hali olmak mümkün değil, elbette Cenab-ı Hakk'ın Gafur gibi, Gafur gibi, Tevvab gibi isimlerine müracaat etmeli. Onu o isimleriyle, o isimlerini vesile yaparak ondan arınma ve temizlenme duasında bulunmalıyız. Bu anlamda manevi kirlerden, manevi günahlardan, olumsuzluklardan arınmış olur. Mümin kalbiyle ve kalıbıyla, suretiyle ve siretiyle arı, duru, pak ve temiz olmaya çalışmalıdır. Unutmamak gerekir ki Kur'an'ın ilk inen ayetlerinden birisi de temizlikle ilgili ayettir. Dolayısıyla biz Cenab-ı Hakk'ın bu emri, hükmü çerçevesinde Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam sünnet-i seniyesi çerçevesinde her nevi temizliğe, azami titizlik göstermeye, gayret göstermeye elbette çalışmalıyız. Eksiğimiz, kusurumuz, hatamız elbette vardır ve olur. İnsanız çünkü. Maddi temizliğe riayet konusunda da eksikliğimiz olabilir. Günahlarımızdan arınma konusunda da eksikliğimiz olabilir. Ama bunları aşmaya çalışmak ve mümkün olduğu kadar pirüpak olmaya çalışmak lazım. O halde Allah'ın Kuddûs ismiyle ilgili bu hakikatleri, bu çağrışımları daima dikkate almak lazım. Kuddûs ismiyle ilgili olarak Risale-i Nur'da zikredilir ki bu bir açıdan bakıldığında bir ismi azam. Allah'ı Kuddûs ismiyle anmak ve takdis etmek onu azam, yani büyük bir ismiyle anmak ve tesbih etmek demek.
Yine Risale-i Nur'da ifade edildiği üzere Kuddûs ismi aynı zamanda İmam Ali'nin radıyallahu anh zikrettiği altı ismi azamdan birisi olarak ifade edilmektedir. Ferd, Hay, Kayyum, Hakem, Adil ve Kuddûs. Bu noktada imkanı olanlara mutlaka otuzuncu lamayı okumalarını tavsiye etmemiz gerekiyor. Çünkü Allah'ın Esma-i Hüsna'sını, İsmi Azamını, mesela Kuddûs ismini, Ferd, Hay, Kayyum, Hakem, Adil isimlerini zikretmek elbette önemlidir. Ama bunların tecellilerini görmek, kainat kitabında bu tecellileri okumaya çalışmak, bunları okuyarak Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih etmek çok kıymetli. İşte bize bu dersi otuzuncu lama ziyadesiyle veriyor. otuzuncu lamayı okuduğumuz zaman ki orada ilk ele alınan, izah edilen Kuddûs ismidir. Kainat, bu fiziki alem onun Kuddûs ismini nasıl yansıtıyor? Onun Kuddûs isminin cilvelerini nasıl gösteriyor? Ayrıntılı biçimde bunu görüyoruz. Özetle Cenab-ı Hak Kuddûs'tur. Her türlü eksiklikten münezzehtir. Pir paktır. Allah'ı Kuddûs ismiyle tecelli ederiz ve etmeliyiz. Kainattaki temizlik, kainattaki nezafet, kainattaki e, tanzif olayı da Rabbimizin Kuddûs olduğunu göstermektedir. Çünkü bu anlamda bedenimizde, dünyada ve kainattaki tüm temiz olma, temizlenme keyfiyeti onun Kuddûs isminin bir cilvesi olarak e, gözlenmektedir. Cenab-ı Hakk'ı biz de bu vesileyle Kuddûs ismiyle yad ediyoruz. Buna hamdimizi ve tesbihimizi arz ediyoruz. Ve bizi maddi manevi her türlü lekelerden, günahlardan, kirlerden arındırmasını onun rahmetinden niyaz ediyoruz.